Ben seni çok özledim. Wow, çok güzel.
Wow, ne renkti bu?
Sarı.
Sarı mı?
Bunun adı sarı.
Açık sarı mı, koyu sarı mı?
Acık.
Açık sarı mı?
Evet, bu iyi de.
Hı, tamam, şimdi öbür elini getir.
Ya bu mavi yapıyorduk ama.
Yok, ikisi de sarı olsun. Getir. Hı.
Wow.
Bas.
Wow.
Şuna da bas. Hı, güzel oldu. Bir tane de ortaya. Ortaya. Tamam. Tamam.
Ayak
Gel.
yapayım. Hangisini yapıyorsan bilmem.
Getir. Şuradan.
Baba sarıdan
Öbür elini getir.
kırmızı yap.
Tamam, sarıyla kırmızı yaptık işte, bu kırmızı. Wow.
Wow.
Hı. Şimdi yavaşça şöyle bas bakalım. Heh.
Wow.
Şuraya da. Ha, bak bu çok güzel oldu. Gördün mü?
Evet.
Bir tane de şuraya. Kızım biraz bastır. Öyle değil. Şöyle bastıracaksın. Heh, geçti geçti boya. Tamam, şimdi biraz da mavi yapalım.
Tamam bu.
Nasıl? Bak, aa, çok güzel oldu.
Ayağım yıkap.
Gördün mü? Bak bak bak.
Ayım yap. Ayım nerede yapar?
Tamam, mavi yapacağız şimdi.
Ayım yapar. Ay.
Dur getir.
Ya baba batacak. Batacak artık.
İşte getirdik ya.
Bu ne? Bunu istemiyorum. Baba ben kendim yaparım.
Tamam, dur öbür elini de getir.
Ben yaparım ben kendim.
Elim boyalı kızım, nasıl yapacaksın kendini?
Ama yine yaparım.
Hı, şimdi yavaşça şöyle bastırarak, tamam mı?
Yapmayacağım.
Bastır, bastır, kaldırma, bastır, bastır. Heh, çek şimdi. Çek, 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 çek. Wow. Bir daha şuraya. Wow, güzel. Güzel oldu.
Adı kapı.
Tamam. Şimdi de ayak mı?
Evet. Baba. Baba çok güzel olur.
Getir.
Bakayım ben.
Wow.
Wow. Wow.
Gıdıklanıyor mu?
Evet.
Çok mu?
Bu çok güzel. <laughs> Köpek ya.
Dur, değdirme, şöyle dursun. Şunu da yapacağız. Dur, getir. Getir.
Tamam, şimdi ben seni kaldıracağım, bastıracağım, tamam mı? Ayağını değdirme yere. Bas. Tamam, dur. Kaldır ayağını şimdi.
Gram.
Kaldır ayağını. Heh. Şimdi dur dur, öyle değil kızım. Oo, bir de şuraya. Tamam, oldu. <laughs> Güzel oldu, güzel. Şimdi şuna bas. Bas ona. Ona bas. Halıya basma, ona bas, tamam mı? Şimdi orada dur sen. Şöyle yapalım. Görüyor musun?
Ona arkadaşım.